Herkese merhaba arkadaşlar. Meraklı Oyuncular kanalından ben Ahmet.
Ben de Salih.
Arkadaşlar bugün Salih'i tanıtma vlog olacak. Yani Salih'i tanıtma vlog olacak.
Ben
Arkadaş kanalımıza yeni geldi.
Evet.
Normalde Gear TV'nin neysin?
Kurucusuyum.
Aynen öyle. İstersen bir kendini tanıt.
<clears throat> Ben kendimi tanıtayım.
Ne yapacaksın falan filan.
<laughs> 13 yaşındayım, taliplerimi bekliyorum.
It's the one and only D-O Double G.
<laughs> Evet. Neyse <laughs> geçelim bunu. Evet, ben şimdi şöyle. Ben Gear TV'de kurucusuyum. O kanalın patronuyum. Öyle bir şey. Meraklı Oyuncular kanalına yeni geldim. Orada yani Meraklı Oyuncular'da efekt, böyle video düzenleme, video tanıtımları, şey tanıtımları falan, oyunlar çekeceğim, mobil oyunlar çekeceğim. Videolar çekeceğim.
Ya genellikle iOS ve ne?
Bu yani. Android Platformundaki oyunları çekeceğim.
Aynen öyle.
Windows 10'u düşünmüyorum çünkü öyle bir cihazımız yok ne yazık ki. Ama diğer iOS ve Android cihazlarımız mevcut. Onları çekmeyi düşünüyorum.
Yani böyle yani başka bir şey kalmadı.
Evet, başka bir şey. Yılbaşı çekilişi diyorduk Ahmet.
Ya onu belki yapmayız ya. Bilmiyorum.
Yapmam.
Düşünüyoruz daha ya. Yaparsa zaten ilk önce sizin haberiniz olur.
Aynen öyle. Abone olmayı unutmayın o zaman.
İyi günler, iyi oyunlar.